Bir zamanlar...
Hayır, dur.
Tamam, hikayeyi sen mi anlatmak istiyorsun?
Hayır, sadece şey demeyi seviyorum. <laughs> Bir zamanlar...
Üç küçük ayı gitti oynamaya.
Bugün yapacağım bir ev samanla.
Dedi bir ayı öyle bir anda.
Yaptı evi, uyukladı sonra.
Ama kötü bir kurt onu uyandırdı.
Aa, olamaz.
Kötü bir kurdum ben, görüyorum seni. Aç kapıyı küçük ayı, koru kendini.
Au!
Çaldı kapıyı. İzin ver gireyim.
Asla izin veremem buna.
Oflarım puflarım, yıkarım evini. Ve yaptı ve güldü dünyanın en kötü kahkahası.
Aa, olamaz. Ah, belki de saman yerine dal kullanmalıydım.
Gitti iki ayı oynamaya.
Evim çubuklardan olacak, baksana.
Dedi ikinci ayı öyle bir anda.
Yaptı evi, uyukladı sonra.
Ama yine o yaşlı kurt onu uyandırdı. Kötü bir kurdum ben, görüyorum seni. Aç kapıyı küçük ayı, koru kendini.
Aa, of.
Au! Çaldı kapıyı. İzin ver gireyim.
Asla izin veremem buna.
Oflarım puflarım, yıkarım evini. Ve yaptı ve güldü dünyanın en kötü kahkahası.
Olamaz. Aa, sanırım o kötü yaşlı kurdun yıkamayacağı bir şey inşa etmemiz gerekiyor.
Sadece küçük bir ayı çabuk düşünmeli.
Sağlam tuğlalardan yapacağım ben evimi.
Dedi üçüncü ayı öyle bir anda. Yaptı evi, uyukladı sonra. İnanabiliyor musunuz? O yaramaz yaşlı kurt onu uyandırdı. Kötü bir kurdum ben, görüyorum seni. Aç kapıyı küçük ayı, koru kendini.
Hayır. Au!
Çaldı kapıyı. İzin ver gireyim.
Asla izin veremem buna.
Oflarım puflarım, yıkarım evini. Denedi, denedi ve tekrar denedi. Ah!
Şşt! Toparla kendini.
Ah! Ah! Ah!
Sonra evi yıkabildi mi?
Tabii ki bunu asla yapamadı. Tuğlalar çok sağlamdı.
Peki kötü yaşlı kurda ne oldu?
Bir daha onu gören olmadı.
Kurtlar böyleler. <laughs> Evet, böyleler.
Be
<laughs> Babacığım.